Kapımızda Suriye sorunu var.
Evet.
Ama görünen o ki e, aklı selim yorumlara da bakacak olursak Kasım'daki Amerikan başkanlık seçimlerine kadar e, Suriye'yi herhalde e, vurmayacaklar ya da vuracaklarsa da bekleyecekler.
Evet.
Böyle bir denge, denge gözetiyorlar.
Evet. Evet.
Ama e, iki soruyla hemen açayım burayı. Bir, e, Amerikan seçimlerinde az önce Musevi kökenli olduğunu ifade ettiğiniz Obama'nın şansı nedir? İki, evangelistler bunu destekliyor mu? Bir kere Suriye'yi anlamak için bir burayı e, açıklığa kavuşturalım.
Şimdi tabii e, e, vallahi Obama e, herhalde e, günahta arınma teorisinde <laughs> o, o çizgide galiba.
Obama evangelist değil herhalde, değil mi?
Şimdi e, tabii e, o iddia bana ait değil. O New York Magazine'den söylüyorum.
Yok, yazıldı o.
Kaynak. Tabii.
Türkiye'de de birkaç küçük Serdar Turgut yazdı.
Tabii.
Müslüman, Müslüman.
Tabii tabii.
<laughs>
E, Amerikalı gazetecilerin iddiası e, ve yabana atılır bir e, iddia da değil.
Ve yalanlanmadı.
Yalanlanmadı da iddia. Şimdi e, şunu ifade edelim.
Bizim salaklar da Müslüman diye yutturuyor millete.
Bir kere e, bu yeni dünya düzeninin ilk laboratuvarı Orta Doğu. Yani Türkiye ve Hinterland'ı e, ilk hedef olarak gözüküyor. Bu noktada e, İslam dünyası içinde tabii farklı bir konumda olan İran, ki bir seyircimiz e, demiş e, İran'a niye takıldı hoca o mealde?
Ha, İran ve Şia takıntısı var.
Tabii.
Neden diyor hoca.
Şimdi e, sevgili kardeşimize tabii bizim bir takıntımız yok, kitapta da var.
Bazıları da laboratuvar Sudan diyordu. O kendini bilir kim olduğunu.
Kaynaklarını kendi kaynaklarından aldık, koyduk ki e, Yüce Kur'an'ın ayetlerine getirdikleri tefsirler tabii aklı zorluyor. E, onu hemen söyleyeyim. Öte taraftan e, biliyorsunuz hiçbir Sünni tarikatında, cemaatinde, mezhebinde Mehdi'nin geleceği imanın şartı değildir.
Amerikan Kur'an'ı yazdı adamlar. Ne diyorsun sen?
Ama Şii inancında Mehdi'nin geleceği imanın şartıdır. Sevgili seyircimize tabii onu hatırlatmak lazım.
İki büyük fark var zaten arasında.
Bu bağlamda o zaman e, İran e, aslında Batı açısından İslam'ın iç yırtığı olarak görülüyor.
Biri o.
Yani İslam dünyası içinde e, çok kolay bir tarihi bağlantılar var biliyor. Babil, Pers, böyle bir hadise var.
Tabii doğru. Tabii.
Bir başkası e, İran'ın iktisadi olarak e, evangelist bir dünyanın kontrol etmek istediği Orta Asya'nın kapısı. Onu da hemen belirtelim. Artı toplumda keskin bir Mehdi beklentisi var. Bunda İran Cumhurbaşkanı falan da söylüyor. Hatta Obama seçildiğinde bir İran gazetesi ve yazarı Obama'nın beklenen Mesih olabileceğini söylemişti. Onun için
Ama şimdi bu bağı bir kuralım. Programın sonuna doğru.
İran rejimini kim kurdu?
evet,
Ben mi kurdum?
Ee, Ramazan Bey nasıl bekliyorlar? Şimdi tamam, inançlarına göre Şii inancında da bir Mehdi beklentisi var. Hristiyanlıkta da var, Musevilikte de var. Herkesin ortak bir beklentisi var.
evet,
Bu da büyük bir kaosla olacak değil mi?
evet, evet,
Şimdi bu kaos beklentisi içerisinde e, bunu kolaylaştırmak için çılgınca kıyamete doğru koşuyorlar mı?
evet, koşuyorlar. Mesela e, evet,
Yani İran'da koşuyor.
İran Şahı'nı devirip Fransa'dan uçakla ne diye soktular Hümeyni'yi memlekete?
Kıyamet için, kıyamet için koşturuyoruz.
koşturuyoruz. E, Chicago Üniversitesi'nden bir e, uzmanın bir makalesini okumuştum.
Bugünlerin hazırlığı yapıldı o zaman.
Diyor ki bu evangelizmle ilgili, bu evangelistlerin diyor iddia ettiklerinin yüzde onu bile gerçekleşirse diyor, vay başımıza geleceklere diyor ki, Antalya'da Yörüklerde bir laf vardır. Yukarı köyde kendi, yalan söyledim, aşağı köyde kendim inandım demiş. Şimdi karşımızda parmakları nükleer, biyolojik, kimyasal silahların düğmelerinin üzerinde olan, dünyanın iktisadi yapısını kontrol altında tutan çok güçlü bir grup var. Eğitimli bir grup var. Bu eğitimli grup, biraz önce sizin söylediğiniz gibi Rockefeller'ın da söylediği gibi dünya nüfusu, dünyaya yedi milyar insan çok deniyor. Bu insanların nedir? Hiksoslaştırma dediğimiz insanların gittikçe fakirlik, açlığa ki e, kitaba da e, koymuştum. E, bir gün gelecek diyor bir e, düşünür, e, siyasi e, lider, e, insanlar e, kendileri köle olmayı yeğleyecekler diyor. Yani psikolojik operasyonlarla. Buradan baktığımızda e, Musevilerin Kral Davut soyundan, Evangelist Hristiyanların efendim türbülasyon savaşlarıyla Hazreti İsa'yı beklemeleri.
Oldular zaten.
Ancak e, Şii İslam'daki beklenti iki tane.
Türklerin kör olması lazım.
Bir, kayıp on ikinci imamın Mehdi olarak gelmesi bekleniyor. Bir de Hazreti İsa'nın gelmesi bekleniyor. Bu konuda Yüce Kur'an'da yine orada sevgili seyircimizin birisinin gönderdiği mesajda maalesef yanlış biliyor sevgili seyircimiz. Çünkü Yüce Kur'an'da hiçbir ayeti kerimede Mehdi'nin ve Mesih'in geleceğine atıfta bulunmaz. Ki hatta şarap içmeyi yasaklaması, örtünme konusunda iki ayeti kerime göndermesi gibi çok detaya inen bir Kur'an, dünyada bir değişikliğe sebep olacak olan Mehdi konusunda bir ayeti kerime vaaz etmiyor ise Bu konuda iddialar ikincil diye tabir edeceğimiz bizim hadislere ve bir kısım e, İslam alimine dayandırılıyor ki Sünni İslam'da bu imanın şartları değil, inanabilirsiniz de inanmayabilirsiniz de, ama Şii İslam'da Mehdi'nin geleceği imanın şartlarından.
Kıyameti dinler getiriyor zaten.
E bakıyorsunuz Orta Doğu'daki olup bitenlere bakıyorsunuz. Şimdi e, kan gövdeyi götürüyor. Yani o, olanların ve korkuyorum ki olacak olanların akıl alır tarafı yok.
İran'ı kim yönetiyor?
Halbuki Yüce Kur'an, İslam dininin kitabı altmış ayette siz aklınıza danışmaz mısınız mealinde hüküm var. Şimdi bakıyoruz İslam'ın Yahudilikten ve Hristiyanlıktan yegane farkı Gürkan Bey, iki din yani Yahudilik ve Hristiyanlık iman üzerine oturur. İslam ise iman ve akıl üzerine oturur. Yahudilikten ve Hristiyanlıktan İslam'ın farkı budur. Ama bugün baktığımızda maalesef biraz önce arz ettim.
Akılsızın imanı da olmaz. Normal.
İslam dünyasının Batı karşısında çok en zayıf dönemini yaşadığını. Çünkü dokuzuncu yüzyıldan itibaren Arap Müslümanlar, bin beş yüz seksen üçten itibaren biliyorsunuz Top, Tophane'deki Takiyüddin'in e, rasathanesinin bombalanması, topa tutulması, biz Müslümanlar e, ki e, aklı besleyeri astık.
Hı hı, evet, evet. Tabii.
Öte taraftan bakıyoruz, İngiliz bu mavi kitap var ya işte Ermenileri kestiniz vesaire, onun da yazar olan Toynbee, Arnold Toynbee diyor ki, e, bunu da bin dokuz yüz doksan dokuzda San Diego'daki üniversitenin kütüphanesinde özel izinle girilen bir bölümü var.
Bilimi iptal ettik.
Orada okumuştum. E, diyor ki Toynbee bin dokuz yüz elli beşte yazdığı bir raporda e, Güney Müslümanlığı Batı için tehdit değildir diyor. Ancak yani Güney Müslümanlığından da kasıt biliyorsunuz Suudi Arabistan'da Vahabi, Selefi, Mısır Eş'ari bir zihniyetin, itikadi mezhebin çizgisinde. Ama diyor Semerkant, Buhara, İstanbul ekseni, yani parantez içinde Türk Müslümanlığı tabiri var. E, Maturidi İslam, Maturidi Hanefi İslam.
Turan aslında değil mi?
Bu diyor Batı için tehdittir. Bu tabir aynen şöyle: Mustafa Kemal gibi isyancılar çıkarır, Pakistan'da peşine takabilir diyor. Ve bugün de baktığımızda hakikaten Batı'nın e, anladığı tarzda mesela e, Hazreti Peygamber'in e, kadına, İslam'ın kadına verdiği değer ortadadır.
Horasan tehlike her zaman zaten. Pakistan'dan niye çıkmıyor Amerika? Boşuna mı?
Öte taraftan yine Kur'an'ın ilk ayet-i kerimesi oku, Allah'ın adıyla oku.
Şeyden, Afganistan'dan.
Yine İslam'ın peygamberi diyor ki ilim kadın erkek her Müslümana farzdır ve devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Paşa da diyor ki hayatta en hakiki mürşit ilimdir diyor. Baktığımızda şöyle veya böyle eksikliğimiz, problemlerimiz olmasına rağmen Türk milleti olarak baktığımızda bugün öğretmenlerimizin yüzde elli ikisi bayan, doktorlarımızın yüzde yirmi dördü bayan, öğretim üyelerimizin yüzde on dokuzu bayan.
Tayyip Erdoğan da Atatürk'e gerek yok diyor.
E o zaman bakıyoruz ki Batı'nın o anladığı dilden açıkçası başa baş dişe diş bir mücadeleyi Cumhuriyet götürüyor. Bundan dolayı Batı bundan rahatsız.
Tayyip de rahatsız.
Çünkü bundan rahatsız olduğu için açık ifade edeyim. Türk ordusu ufalanmak istemiyor, Türkiye'nin kolu kanadı budanmak istemiyor. Bu noktada, bu noktada bütün siyasi partilere oy veren vatandaşlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız, Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Devlet Bahçeli, Türkiye'yi önümüzdeki on yıldan, on yıldan mutlaka basiretle geçirmek zorundalar.
Yetmez ama evetçiler.
Çünkü bizim biraz önce arz ettiğim gibi Umberto Eco'nun söylemi, söylemiyle yani karşıdaki inancın Kur'an'la çelişmesi önemli değil.
Tarikatlar parlamentosu mu yapacak onu?
Adam ona inanıyor. Ve güç onun elinde. O zaman ne yapacağız? Biz o Yüce Kur'an'ın bahsettiği aklımızı kullanacağız. Birlik olacağız.
Peki.
Birlik olacağız.
Hocam son üç dakikaya girdik. Kısa kısa sorular var. İzleyicilerimizden halen iletiler geliyor.
Tabii.
Ben biraz paylaşayım. Sayıları kaç kişidir bunların diyorlar. Bir cümle bir cümle cevap verin gidelim böyle.
Amerika'da Amerika'da yüz milyon civarında, Güney Amerika'da hızla tırmanıyor. Çin, Japonya ve Güney Kore'de hızla tırmanıyor.
E, yüz elli milyon civarında falan denebilir mi dünyada?
Ee, var. Ee, daha fazladır. Daha fazladır.
Daha fazladır.
üç yüz milyona
Daha fazladır.
Peki yedi yıllık türbülans dönemi ne zaman başladı, ne zaman bitiyor diyorlar.
yakın be dünyada.
Şimdi bu konuda e, iddialar e, bu e, yirmi, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde bunların gerçekleşeceği iddiaları bu.
Yani iki bin yirmi beşe kadar.
Evet, evet iddiaları bu.
Görünen o. Mesih'in gelmesi, kıyametin kopması filan.
Evet, evet.
Armageddon Savaşı bu savaş mıdır diyorlar.
Evet, Armageddon Tanrı İmparatorluğu, bin yıllık Tanrı İmparatorluğu kırılmadan, kurulmadan önce çıkacak son savaş başlangıç noktası da bin dokuz yüz on beşte General, İngiliz General Allenby'ye yenildiğimiz, dört yüz yıldır Orta Doğu'dan çekildiğimiz Megiddo Vadisi.
Tabii. Megiddo Vadisi. Peki, e, gene devam ediyoruz.
Helal olsun hocam, iyi şeyler biliyorsun.
E, Obama evangelistlerin kontrolünde mi diyorlar?
Obama, e, Kabali onların tamamen kontrol altında, evet.
Evangelist değilse bile kontrol altında.
iki bin sekiz krizini çıkaranlar tamamen Obama'nın siyasi kadrosu şu anda.
Masonlarla ilişkileri nelerdir diyorlar.
Şimdi tabii e, mason, masonlarla ilgili türlü tevatürler var. E, masonlar da bölündüler biliyorsunuz.
Hı hı.
E, Türkiye'de de bölünmüş vaziyetteler.
Tabii İskoç Riti, Fransız Riti var.
E, evet, Fransız Riti, Riti e, vallahi masonlara gelinceye kadar o kadar okült dediğimiz, batını dediğimiz veyahut da gizli örgütler var ki evet, evet, e, masonlar e, naneli şeker gibi kaldı.
Kara Asiller, Illuminati değil mi? Siz kitapta yazıyorsunuz.
<laughs> Vallahi doğru. <laughs>
Şimdi bu sizle üçüncü program ama bitiremiyoruz bir türlü.
Evet.
Yani gerçekten süremizin sonuna geldik. Ağzınıza sağlık. Ee, alt alta anlatılınca e, bunları bir sürreal macera filmi gibi böyle insan algılıyor ama e, ne yazık ki altı ay önce söylediklerinizde bu altı aydır Arap Baharı vesaire patır kütür gelişen süreçleri gözümüzün önüne getirince sizin söylediklerinizin de hatta bu kitabın tekrar ne kadar doğru yazıldığını ve ne kadar iyi bir araştırmaya sahip olduğunu söylüyorum.
Evet. Evet, evet. Tabii. Evet. Evet.
Ve sevgili izleyenlerimize e, kapatmadan önce tekrar salık veriyorum. E, Ramazan Kaan Kurtoğlu'nun kitabını ısrarla isteyin ve bu kitabı edinin. Üçüncü genişletilmiş baskısı yaklaşık yetmiş beş seksen sayfalık bir ilaveyi de barındırıyor içerisinde. Sinemis yayınlarından çıktı. Hollywood ve Kabala'nın üçüncü havarisi diyor ama dünyayı yöneten ve dünyaya sahip olan ve dünyayı belki de bir felakete sürükleyecek olan çılgın e, takımın e, maceralarını buradan okuyun.
Şey.
Türk dünya nereye gidiyor? Buyurun son cümle hocam.
Evet. Son cümle olarak ben aziz seyircilerimize şunu söylemek istiyorum. Hakkari'den Edirne'ye, Edirne'den Trabzon'a, Trabzon'dan Antalya'ya. Biz bir ağacın dalıyız, gövdesiyiz, yaprağıyız. yetmiş beş milyon Türk insanı beraberiz. Artı ben çizgi olarak ahlaki şuurda Hazreti Muhammed Mustafa, milli şuurda Mustafa Kemal ve şu sözle bitirmek istiyorum Mehmet Akif'ten: Allah Türk milletine yeni bir İstiklal Marşı yazdırmasın.
Peki.
İnşallah, inşallah.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Çok doğru söyledin.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler.
İnşallah.